Mesela bilmişlik bir genç kız için çok kötü. Hele züppelik çok çok kötü. Bazı genç kızlar züppeliğe çok özeniyorlar. Bir kısmı ukalalığa çok özeniyorlar. Ukala olmanın güzel olduğunu zannediyorlar. Yani filmlerde falan görüyor ya kadına böyle ukalalık yapıyor. Münasebetsiz cevaplar veriyor. Ters cevaplar veriyor mesela. Bunun tek açıklaması bu ahlaksızlıktır. Yani nezaketi yoksa bir kadının ahlaksızdır yani züppe züppe cevaplar veriyorsa, ters cevaplar veriyorsa, e, yani makul bir sözde bile şüphelenip böyle e, kinayeli anormal cevaplar veriyorsa hastadır bu insan. Genç kız arasında o kötü bir moda olarak birbirlerinden görüp bazen bu yayılabiliyor. İşte laf sokma tabir ettikleri çirkin hareketler. Hele kaş göz hareketleri falan iyice kötü. Müslüman genç kız masum olur, terbiye olur. Efendi olur, efendi insanlarla konuşur. Allah'tan korkanlarla konuşur. Onlardan bir arkada çevresi olur. kendine şefkat gösterten, koruyup kollayan, vefa gösterten, sadakati sırdaşlıkla birleştiren insanlarla beraber olur. Yani bunun bir mantı olur. Ukalalıkta tabi insanlar irkildiği için Ben O okulda da eski de, ortaokulda lisede Her zaman görülmüyor ukala hep çıkardı evet. e, Bunlar Etrafa e, bir nevi korku Saçmış oluyorlar ama Ukalalıkla da sükse yaptıklarını zannediyorlar İnsanlar da korktukları çekindikleri için Veya e, Zararı dokunmasının ukalalara daha yakın Davranıyorlar Daha koruyup kolluyorlar Onlar da züb zübbeliğin ukalalığın Dozunu daha da artırıyorlar Halbuki çevresindeki insan da nefret ediyor, ondan haberi yok. Evet. Sadece pisliği bulaşmasın diye ukalaya e, insanlar yaklaşırlar, Nezaketli davranırlar. Yani ukalaya alttan aranırlar. E, ters cevaplarına düzgün cevap verirler. Ukala da onu bir zafer gibi görür. Ukala ve zübbe çok itici bir insan türüdür. Çok çok kötü bir şey. Yani bir genç kızın yapacağı bir şey değil mi? Mesela benim kız arkadaşlarım bakıyorum, zaten bakar bakmaz anlaşılıyor. Hepsinde net nur var. Maşallah Ya Yani çok açık bir nur var. Ve hepsinde bir temizlik, evet. dürüstlük, itaatli ve saygılı bir uslup, evet. nezaketli bir uslup. Yani şöyle bir küstah kadınla, bir saygılı kadın bir yere getirilince kadın vasfını saygılı olan göstermiş olur. Yani ahirete gittiklerinde küstahlık zübbelik yapamazlar. Allah'ın katında kimse zübbelik, ukalalık yapamaz. Ukalaca cevap veremezler. Allah diyor ben onları konuşturmayacağım diyor zaten. Ahirette. Evet. Susun konuşmayın sinin diyeceğim diyor Allah. Sinmesi yani it gibi çökmesi demektir. Çöküyor yani. Evet. Susun deyince konuşamıyor. Evet. Yani dili kapanıyor dilini artık Allah felç ediyor. Mesela hatta gözlerini de kör ediyor enaniyet yapmasınlar diye. E, hatta ayaklarını da alıyor Allah yerde süründürüyor. Ayağı da tutmayacak hale getiriyor. Gözünü de görmez hale getiriyor. Dilini de konuşamaz hale getiriyor. Ama işitecek ve hissedecek halde bırakıyor Allah. İşitme ve hissetme yani vücuttaki hissetme duyguları kalıyor. Yani sıcağı, Acıyı hissedebiliyor bedeni, korkunç sesler duyabiliyor evet. ama konuşamıyor, yani konuşma gücünü Allah alıyor. Ayakta duramıyor, evet. yerde sürünerek gelirler diyor Allah ayetinde, evet. ellerle sürünüyorlar, ayağı tutmuyor, yani ayak sinirlerini Allah felç ediyor. Evet. Mümin itaatli oluyor kime? Allah'a itaatlidir. Evet, i̇nşallah. Ve ayrıca e, sevdiklerine de itaat eder. Mesela buyurun şuraya buyurun oturun Yok ben oraya oturmayacağım, şuraya oturacağım diyor. Sırf züppelik olsun. Ya sağ kardeşim ev sahibi ise işte, buyurun buraya oturun dese, oraya oturursun. Ya yani, züppelik yapmanın alemi ne yani? Yok oraya oturmayacağım, başka yere oturacağım demek. Değil mi? Bu ahlaksızlıktır başka bir şey yok yani. Yani, sırf, yani ama sağlık nedeniyle falan olursa öyle mesela bir, mesela soğuktur orası, akıl alır yahut ışıktan rahatsız edilir, alır. Ama sırf sıklık olsun, muhaliflik olsun yapıyor bu bir ahlaksızlıktır. Evet. Mesela değil mi? insan e, askerde ise üst itaat eder. Evet. Partide mesela liderine itaatli olur. Evet. Bu bir saygıdır. Yani liderin tam tersini yapmak, e, o zaman lider olmasına gerek yok ki onun sen öyle dalaşacaksan, tersleşeceksen, e o da ben lider olmayayım o zaman da, o zaman gel sen, o sen yap o zaman. E o zaman senden iddialaşırlar, restleşirler. E sen nasıl yapacaksın o zaman? Olmaz öyle. Müslüman saygılı, yani daima karşıdakini oner edecek bir usul içerisinde, karşıdakine değer verdiğini gösteren bir usul içinde olur. Mesela bir kız züppelik yaptığında, e, saygısı olduğunda, e, saygıyı bilmediğinde neyi görüyoruz? Değer vermeyi bilmediğini görüyoruz. Evet. E, değer vermeyi bilmeyene zaten insan değer verme gözüyle bakamaz. Evet. Saygıyı bilmeyene saygı gözüyle bakamaz. E, bir kadına saygı verilmiyor, duyulmuyorsa bak, bir kadına saygı duyulmuyorsa, değer verilmiyorsa o kadın zaten o adam için yoktur. Bitmiştir. Yani başka bir şey kalmaz. we